Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Recep. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta klan savaş ligleri yapacağız. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni ay geldi. Yeni sezon yani. Yeni sezonda ayın birinde klan savaş ligleri başlıyor. Ve onunla beraber altın bilet gelmişti. Ben altın bilet videosu çekmedim yeni gelen, yani bu ayın sezonunun güncellemesini çekmedim. Yani zamanım olmadı arkadaşlar. Çekecektim normalde de. Artık diğer sefere diyelim ya da altın bilet alırsam orada çekerim. Şimdi sizlerle beraber bir savaş yapalım. Ama benim önceki hesabımda, mesela gözyaşlarım hesabımda savaşımı yaptım ve %97 2 yıldız. Süreden bir savaşımız gitti. Şimdi oyunun kaderi, <laughs> savaşın kaderi benim elimde şu an. Bakalım. Şu an 33'e 35, yüzde kaç? Benim burayı kesin üçlemem lazım ya. Bir dakika. 84'e 90. Yalnız burayı üçlemem, kesin üçlemem lazım. Şimdi bir 12'ye bakalım. Ordumuz orman binici arkadaşlar. Her zamanki ordum. Süper okçu. Şimdi bu düzen güzel bir düzen. Zehirleri sıkıntılı. Şurada kesin bombalar var. Şuralara kesin bomba koymuştur. Şu taraftan girsek. Kartalın oradan. Orada da kasırga var. Kesin vardır yani. Şimdi biliyorum ya bu düzenlerin valla. Çaprazlama girsek acaba şurada indirsek cehennemde. Aynen burada indirirsek belki. Klan kalesinde titan çıkmazsa çok iyi olur. Buz golemi vardı ya. Bence ben buradan girmeliyim. Şurada bir güdümlü çıkmazsa <coughs> güdümlü çıkmazsa şuraya indiririz. Balonları şuradan atarım. Hava savunmasını alırlar. En azından belediye alamazsak bile ağır savunmaları alırız ya. Sonra şuradan gireriz. Şuradan. Şurada temizlenecek. Şuradan gireriz. Şöyle şurada koruyucuyu basarız. İşte bir şey kalmıyor zaten pek. Hadi bismillah dalıyorum.
Ah, çok heyecan verici. Savaşın kaderi benim elimde. Aa, balonlar yokmuş lan, şey varmış şimdi. Lav tozu. Attık bakayım. Hadi bismillah. Lütfen güdümlü çıkmasın. Aha, çıkmadı vallahi. Vallahi çıkmadı. Ama bomba da çıkmadı. Oo, ne güzel. Şimdi burayı güzel bir temizlik olacak. Zehirler de gitti. Tam istediğim gibi şu an. Hadi lan belediyeyi de alın da var ya, çok rahat bir işlerim burayı. Belediye alırlar. Ama alamayacaklar çünkü. Sık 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 bol buz golemlerine sıkın. Lan oğlum köyde bir şey kalmadı lan. Vallahi bir şey kalmadı. Şuraya çek baba şunları. Şuradan zamandan gidecek savaş. Hayır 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 hayır. Gel kardeşim. Hayır, havada kalmış. Dur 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 dur. Tamam tamam, bende. Savaş bende. Savaş kesin bende. Oğlum şu bak, orman binicilerim öldü ya, şaka gibi. Bas şurada koruyucuyu. Şuradan at şunları. Heh, çok güzel. İnşallah zamandan gitmez. Bas şurada, bas bas. Allah'ın cezasını bas. Ya abi koruyucum nasıl ölüyor ya? Çıldıracağım şimdi ya. Ne lan, hala şeyim varmış benim. İyi, kraliyet varsa alırız. Şuraya da atalım şunları, zamandan gitmesin. Hadi bismillah. Vallahi basacağım. Kraliçeyi bastım. Bas lan şu kraliyeti.
Hayır lütfen gitmesin. Alın lan, son saniye alırız belki. Hadi. Aldık aldık. Tamam. Son salise aldık. Helal lan. 10 saniye. Evet. Yes. Güzeldi. Savaşın kaderi elimde demiştim. <laughs> Yıldız aldık. Ya keşke şunu da fulleseydim. O savaşı da izleyelim arkadaşlar. Hemen izleteyim size. Burada şu taraftan girmeyi planladım. Hatta giriyorum bak şimdi. Bu taraftan girip belediye almayı planladım. Ve istediğim gibi oldu. İstediğim gibi oldu ama işte kraliçe yüzüne zamandan gitti. Buradan atıyorum. Çok güzel temizlik oluyor da işte burada indirdim. Klan kalesi de zaten görünmezin içinde kaldığı için sorun olmuyor. Ah lan ah. Keşke bunu da fulleseydik. Burada atıyorum bayağı. Burada buz golemleri köşeye çekiyorum. <coughs> 2-2 de izleyelim hatta. Çok uzamasın. Buradan atıyorum orduyu köşeden. Ya aslında bu fulldü ya. Zaman bitmese ulan. Ulan zaman. Ya kardeşim bu 3 dakikayı uzatamıyorlar mı ya? Tövbe. Orman binicileri çok çabuk ölüyor. İyice hasarını ve canını azalttılar. Burst geldi. <coughs> Burst diyorum lan, nerf. <laughs> Tam bitti. Bak şurada bak, kraliçeye bak. Bak duvara sıkıyor. Kral şuraya açtığı için, o tarafa gittiği için savaş gitti. Kraliçenin satışı gördünüz mü? Ve şurada, burada bitiyor zaten. 3 saniye falan kalıyor savaş. Olmadı. Evet böyleydi arkadaşlar. Biz aslında efsane lig savaşları da yapsak güzel olur. Ligleri çekmişken.
Ha, orada yok. Neyse ya. Elimize sağlık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Klan Savaş liglerini günlük 7 savaşı da çekeceğim. Böyle toplu bir savaş yapmayı planlıyordum aslında. Ben geç kaldığım için olmadı. Böyle bir planımız vardı yani. Şimdi aynen şu an ne diyecektim ben, evet. Klan Savaş liglerini 7 gün boyunca çekeceğim arkadaşlar. Günlük atacağım. Büyük ihtimal biz Şampiyon Lig 2'den düşmüştük. <coughs> Şimdi 3'e düştük yani. 2'den düştük. Şimdi tekrardan çıkar büyük ihtimal bu savaş. <coughs> Evet, 7. sırada isimsiz bir klan görüyorum ama neden böyle klanlar var anlamıyorum. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bana destek vermeyi unutma dostum. Hoşça kal.